Çok güvenilir ve ucuza coins almak istiyorsanız Ümidi kodunu kullanıp yüzde beş indirimle sponsorumuz FIFA Coins Zone'dan alabilirsiniz. Link videonun altında.
Merhaba arkadaşlar, merhaba kardeşlerim. Yepyeni bir FIFA on yedi serisine hepiniz hoş geldiniz. Evet kardeşlerim, bomba gibi yepyeni bir seriyle sizlerleyim. Ne olduğunu biliyorsunuz tabii ki, size lafını ediyordum ümitler. Sizlerle birlikte e, kariyere başlıyoruz. Antrenör kariyere başlıyoruz. E, takımımı Kasımpaşa olarak seçtim ümitler. En çok o hoşuma gitti. Değişiklik olsun ve yeni bir takım olsun dedim. O yüzden Kasımpaşa'yı aldım. Güzel yani, fena bir takımı yok. Ee, Büyük, Koita, Torun, Durak, Castro, Pavelka, Vekneu, Titi, Otikba, Popov ve bir Niçam var. Ee, bu takımı güzelleştirip gideceğiz ümitler. Bu hedef, bu, bu, bu sezon hedefimiz şampiyonluk. Öncelikle e, tabii ki ilk işimiz Emre Mor'u transfer etmeye çalışalım. Sizler bildiğim gibi Emre Mor'un hastasısınız. O yüzden oyuncu ara diyeceğim ve bütün paramızla Emre Mor'u almaya çalışacağım. Ve Emre Mor'la tarih yazmaya çalışacağız. Oyuncu kariyeri gibi bir şey olacak. Ama işte Emre Mor gelir mi onu bilemem. Çünkü yeni alınmış biri. Ee, Dortmund'a yeni gitmiş biri. Emre Mor diyorum. Arkadaşlar dün video gelemedi. Ee, çünkü yollardaydım. İngiltere tatilinden geldim. Ee, o yüzden video yetiştiremedim. Ama şimdi kaldığımız yerden gümbür gümbür devam ediyoruz. İkinci kanalımıza mutlaka abone olun. Her akşam sekizde video geliyor ümitler. Ee, ben bir yedi, yedi milyon bir vereyim bakalım Emre Mor için. İnşallah kabul ederler. Çünkü Emre Mor'la sizleri fena coştururum diye düşünüyorum. Acayip eğlenirsiniz. Onlara bir de kullanmadığım forvetlerimden bir yok ya, böyle bir göndereyim bakalım teklifi. Satın al diyeceğim. yedi milyonluk bir teklif yapacağım Emre Mor için. O yüzden teklifi gönder dedim. Bakalım Borussia Dortmund ne diyecek bize kardeşlerim. Evet ümitler, ben sizlerle birlikte bir satın alma teklifi de e, buradan şeye göndereceğim. Anderlecht'te Yuri Tielemans'a. Çok önü açık, acayip gelişen ve makina gibi bir oyuncu, orta saha oyun kurucu. Ona da bir teklifimizi gönderelim. Ve evet ümitler, şimdi kardeşlerim o iki oyuncuya bir transfer teklifi yaptık. Ee, bakalım zaten alabilirsek, o çok fazla paramız yok. Onları arabiliriz. O yüzden ileri diyeceğiz ve ilk maçımız yüklensin. Bu arada bakalım haberler gelecek mi ofisimizden ve haberler var. Tabii ki. Evet ümitler, ilk maçımız kardeşlerim e, hazırlık turnuvası. O yüzden bu maçın bizim için bir önemi yok. Bu maçı simüle edeceğim. E, turnuvaya aslında çok da katılmayı düşünmüyordum. Çünkü durumumuzun iyi olduğunu düşünüyorum. Turnuvaya ihtiyacımız olduğunu düşünmüyorum derken iki sıfır kazandık. Güzel bir skor. Bakalım transfer haberlerinden ee, Transfer cevapları gelecek mi? Heyecanla bekliyoruz. Ve haydi bakalım, Mallorca maçı başladı şimdi Ümidiler. Kasımpaşa Mallorca ve bir sıfır yenildik ikinci maçı. Artık herhalde üçüncü maçı oynarım çünkü gruptan çıkabilmemiz için kazanmamız gerekiyor. Ben de mutlaka kazanmak istiyorum Ümidiler. Bu arada arkadaşlar Yuri Tielemans geleceğin süperstarlarından biri, e, transfer teklifimizi kabul etmiş. on beş bin maaş istiyormuş, ona yirmi üç bin verelim. Sözleşme süresi dört yıl istiyormuş, onu da verelim. Gol primi de verelim. Ve önemli birinci takım oyuncusu mu diyelim? Önemli birinci takım oyuncusu, önemli ilk on bir oyuncusu. Kadro rotasyon oyuncusu, düzensiz ilk on bir, geleceğin ilk on biri. Önemli birinci takım oyuncusu diyelim kardeşlerim. Ya da önemli ilk on bir oyuncusu. Aynen, önemli ilk on bir oyuncusu bu olsun ya, hadi bakalım. Evet, şimdi Seydo Doumbia raporu geldi diyor. Değeri on milyonmuş Doumbia'nın. Ya arkadaşlar Doumbia'yı zaten Ultimate Team'de kullanıyoruz, o yüzden boş verin. Biz Emre Mor'u almaya çalışalım. Evet Ümidiler, şimdilikle öncelikle kardeşlerim Malmö maçımıza çıkacağız. Ee, grubumuzda üç puanımız var. iki maç oynadık. Malmö da üç puanda. Yani yenen tur atlayacak. Haydi bakalım. İlk önemli maçımız bizim için. Ee, tabii ki bu turnuvayı kazanmak istiyoruz. Lige iyi bir başlangıç yapmak istiyoruz. Kırmızı ve beyaz formalarımız var. Ben kırmızıları giyeceğim. Ee, rakibimiz de şöyle mavi formalar takınsın. Dünya klası beş dakika. Maç akşam saat sekizde. Haydi bakalım takımımızı göreceğimiz ilk maçımıza geçelim. Evet Ümidiler, bölümümüzün ilk maçında kardeşlerim rakibimiz Malmö F C İsveç'ten Ümidi ailesi uçaklara doluştuk. Turnuvanın düzenlendiği ülkeye geldik ve takımımızı desteklemeye geldik kardeşlerim. Çılgın mücadele başlıyor. Ümidiler yorumlarda mutlaka yazın kimleri transfer edelim. Ee, ona göre de transferlerimize devam edeceğiz. Haydi bakalım. Bu arada da Tielemans'tan haber gelmedi. Takımı kabul etti ama o kabul etti mi bilmiyoruz. Koita. Beyler öne çıkın biraz ya, bu ne? Geriye dönüyoruz. Abdullah Durak, Koita. Döndük. Castro'ya vurdurmadılar. Ben hücum oynayacağım. Şimdi Castro vurdu uzaklardan dışarıya. İlk pozisyon. Şimdi sağ kanattan geliyorlar. Rakip, rakip yaptı ortasını. Son anda, son anda alıyoruz Ümidiler. Bakalım tehlikeli geldiler. Toparlamaya çalışmamız lazım. Popov verdi şimdi pasını kardeşlerim. Mükemmel bir pas Tunay Torun. Çevirdik içeriye. Abdullah Durak. Koita bıraktı. Adem Büyük vurdu dışarıya. Adem'in şutu dışarıya. Bakalım tehlikeli geldik ama olmadı. Şimdi top aldık Tunay Torun. Bırakıyoruz kardeşlerim Tunay Torun. Kontra ataktayız. Tunay Torun gidiyor. Tunay Torun bastı topun üzerine. Verdim pasımı, şut ve gol.
Ümidi, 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 Ümidi. Mükemmel bir gol geliyor kardeşlerim. Castro'nun golüyle bir sıfır öndeyiz. Gelişine vurdu bir de. Vay yavrum, vay vay yavrum vay Castro. Castro'nun golüyle bir sıfır öndeyiz Ümidiler. Helal olsun diyor Ümidi Bey. Ve Ümidi Bey ile bir sıfır öndeyiz oğlum. Herkes adam olsun, akıllı olsun. Haydi bakalım. Dakika yirmi sekiz Castro. Geri çevirdik. Pavelka bıraktı. Castro. Popov. Popov oynadı şimdi kardeşlerim. Tunay Torun verdi pasını. Castro dışarıya. Castro'dan çok tehlikeli bir şut geliyor ama dışarı vurdu. Castro'yu beğendim. Pavelka. Castro. Pavelka! Kaleci Johansson. Defansı iyi kapatıyor rakip. Ama önde olan biziz. Aha şimdi topu aldı Popov. Tekrar kaybetti. Tekrar aldı. Castro bıraktı kardeşlerim. İçeriye doğru dalmaya çalışıyoruz. Şut! Kaleci Johansson. Ah kalbim. Adem Büyük çok yorulmuş kardeşlerim ama çalımını attı. Adem Büyük gidiyor. Adem Büyük oynadı şimdi. Castro. Berbat bir şut. Yoruldu bizim hacılar. İndir oğlum. Oh shit. Evet Ümitler, adam koşamıyor. Ya böyle saçma sapan bir gol mü yenir arkadaşlar ya? Adam yürüyerek gitti gol attı ya. Şuraya bak. Kim lan o yetişemedi yanında armut gibi koşturuyor ya. Evet Ümitler, şimdi maç bir bir. Bakalım neler olacak. Evet Ümitler, Koita. Verdik pasımızı. Alt taraf boş. Güzel pas. Adem Büyük. Adam ölmüş ya. Adım atacak hali yok ya. Şimdi topu aldık. İçeriye doğru oynuyoruz. Dışarı çıkarttık. Pas geldi. Şut ve direkten geliyor bir daha. Aa, inanılmaz bir gol kaçıyor. İnanılmaz bir gol kaçıyor kardeşlerim. Pasımızı verdik. Adem Büyük'ün ortası. Kimse yok içeride. Pavelka, kaleci Johansson. Bir korner daha. Yine verdik pasımızı. Adem Büyük arka direğe doğru. Kaleci Johansson. Evet maç bitecek. Bakalım beraberlik bize yetecek mi? Ve bizimkiler üzülüyor mu seviniyor mu bilemedim. Elendiysek bile önemli değil arkadaşlar. Ee, bizim turnuvaya falan ihtiyacımız yok.
Ama bize transfer şart. Yorumlara yardırın. Kimleri transfer edelim? üç tane oyuncu transfer edeceğiz. Bir santrofor, bir orta saha olabilir. Ee, yo, yarı finale kalmışız. bin sekiz yüz altmış München'la oynayacağız yarı finali. Haydi bakalım. Oo evet Ümidiler, yeni bir oyuncu geliyor. Teklifimizi Yuri Tielemans kabul etmiş. Böylelikle artık Yuri Tielemans Ümidi ailesinin bir oyuncusudur kardeşlerim. Gururlan Ümidi ailesi be. Tielemans yetmiş yedi. Ee, mükemmel bir orta saha. Onu ilk on birimize alalım. Şu Pavelka lazım değil. Castro'yu da şuraya koyalım. Güzel. Durak, Tielemans, Castro. İlk transferimizi yaptık Ümidiler. Sıra Santrofor'a geldi. Ee, bakalım daha transferler yapacağız. Yorumlara yardırın mutlaka. Kimleri alalım? Evet Ümidiler, ne yaparsak yapalım. Bütün transfer paramızı verdim. Ama Emre Mor'u Dortmund kabul etmiyor. Çünkü e, oyuncu kulübe daha yeni geldi diyor. E, belki ara transferde veya gelecek yıl Emre Mor'u transfer yapmamıza izin verirler. Dediğim gibi kardeşlerim, siz yorumlara yardırın. Kim gelsin? Ee, hızlı, ucuz oyuncuların hepsini yazın. Ben hepsine transfer teklifi göndereceğim. Şimdi öncelikle yarı final maçımıza geçelim. Evet Ümidiler, yarı finalde rakibimiz bin sekiz yüz altmış München. Ee, Dünya klası beş dakika, yine akşam saatinde oynayacağız. Haydi bakalım yarı finale. Ben hazırım. İnşallah sizler de hazırsınızdır. Tielemans'ın ilk maçı kulübümüzde. Bakalım şu anki en iyi oyuncumuz o. Evet Ümidiler, bölümümüzün ikinci maçında kardeşlerim rakibimiz bin sekiz yüz altmış München. Ümidi ailesi stadı ağzına kadar doldurmuş. Mükemmel bir atmosfer var. Yarı finaldeyiz kardeşlerim. Yendiğimiz an finale kalacağız ve heyecan dolu bir final izleyeceğiz. Yuri Tielemans'ın takımımızdaki ilk maçı. Ee, daha transferlerimiz devam edecek. Sizin yorumlarınızı bekliyorum. Hücum oynatacağım ben takıma. Ve yoğun baskı aradan kaçırdım Durak. Durak'ın pası Tielemans. Tielemans dışarıya. Evet Ümiller, Tielemans'tan çok etkili bir şut ama dışarı. Tielemans'ta top. Tielemans. Tielemans geçmedi. Güzel girdi ama geçmedi. Top bizde şimdi. Evet, Ümidi Bey'i gördünüz daha yeni. Koita. Lan nereye atıyorsun Koita? Armut musun nesin oğlum? Aha topu kestik. Aga millet uyuyor ya, uyuyor ya. Rakip uyuyor, bizimkiler uyuyor. Adem Büyük. Evet Adem Büyük. Pasımızı verdik şimdi Koita. Abdullah Durak. Bıraktı şimdi Tunay Torun. Bastık topun üzerine Tunay Torun. Çevirdi içeriye. Koita'ya gelmedi. Bastı topun üzerine. Yaptı ortasını ve karambol. Top geçmiyor. Haydi be. Adem Büyük. Şimdi Tielemans. Tielemans. Tielemans üstten dışarıya. Haydi be Yuri. Haydi be Yuri. Haydi be Tielemans.
Oo! Evet kardeşlerim, inanılmaz bir gol yiyoruz. Hiç beklemediğim bir anda Mugosa attı. otuz ikinci dakikada rakip bir sıfır öne geçiyor. Vay yavrum vay, gole gel be, gole gel. Bakın beyler, pas geldi. Adam gelişine vurdu. Hiç beklemediğimiz bir anda golü yiyoruz. Şimdi maç bir sıfır. Çevirmeye çalışacağız. Vay arkadaş. Ödümidler Tielemans. Bıraktı Castro ve dışarıya. Haydi be Castro, at onu da bir bir olsun be koçum ya. İnanılmaz bir gol kaçırıyoruz kardeşlerim. Evet, ortayı gönderdik güzel yere, kafayı vurdurmadılar. Vay yavrum vay. Titi. Popov. Verdik. Abdullah vurdu. Eyşer diye bir kaleci kurtarıyor. Beyler şu beraberlik golünü atmamız lazım. Tunay. Aldık topu. Tielemans. Bıraktı şimdi. Koyta kaldırdı. Tielemans ve gol! Evet, is the Babo Man, the best in the world oğlum. Boom! Yeni transferimiz Tielemans'tan mükemmel bir gol geliyor kardeşlerim. Ümidi is the Babo Man, Babo Man. Ümidi Bey diyeceksiniz. Hocamızın taktikleriyle mükemmel transferimiz Yuri Tielemans atıyor Ümidiler. Ve böylelikle maç bir bir oluyor. Oh yes man. Yapıştır. Ah, bu turnuvayı kazanacağız oğlum. Yuri Tielemans. Otigba Tielemans. Bıraktı şimdi Castro. Castro. Castro dışarıya. Bize uzaktan şut çekecek adamlar lazım ya. Topu aldı şimdi Tielemans. Verdi kardeşlerim. Abdullah. Tekrar Tielemans. Tielemans ve gol! Ümidi, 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 Ümidi. Mükemmel bir gol geliyor kardeşlerim. Yuri Tielemans. Yeni transferimizin ikinci golü. Vay yavrum vay, bu çocuk var ya bizim takımın geleceği olacak. Yuri Tielemans'la iki sıfır öne geçiyoruz Ümidiler, yapıştır. iki bir yapıyoruz. bir sıfır gerideydik. iki bir öne geçtik. Adım adım finale Yuri Tielemans. Helal hoş olsun be koçum benim. Castro vurdu uzaklardan, direkten geliyor. Castro'nun füzesi uzak direklerden geliyor kardeşlerim. Yine bir otuz beş metreden şut. Castro, kaleci Ayşer.
Abi Castro ne vuruyor be? Castro vuruyor, dağlar taşlar yıkılıyor. Tunaytor'un gönderdiği. Abdullah girdi araya, verdi pasını. Şimdi Kiraz yeni girmiş. Ferhat Kiraz topu önüne attı. Ferhat Kiraz gidiyor. Ferhat Kiraz içeriye doğru girecek. Yaptı ortasını. Kafa dışarıya, altın taş. İnanılmaz bir gol kaçırıyor gençlerimiz. Milli gençlerimiz. Dakika yetmiş sekiz. Bakalım neler olacak. Hadi reis. Ama beyler defansın sağ solu belli olmuyor. Dikkatli olun. Orada adamın kolunu kırdık. Abo gol. Topu kestik. Oynuyoruz. Şahin yeni girdi. Şahin ne yapıyorsun Şahin? Abi adamlarımız yeni girdi oyuna. Golü atamadık. Artık doksan artı dört oynanıyor. Heyecanla maçın bitmesini bekliyoruz kardeşlerim. Adım adım finale. Oha. Abdullah indirdiler. Hakem oynayın dedi. Şike mi var? Helal lan. Otikba. Çok kritik kaydı ve maç bitiyor. Boom. Kasımpaşa kardeşlerim finalde. Ümidi Bey diyeceksiniz. Ümidi Bey'i görüyorsunuz, çok mutlu. Yeni transferimiz Tielemans resmen şovunu yaptı. Onu da tebrik ediyoruz. Ee, mükemmel bir transfer elde ettik. Arkadaşlar ben Hakan Çalhanoğlu'nu da takımımızda görmek istiyorum aslında. Uzaktan manyak goller atarız onunla. Ee, o yüzden ona da bir teklif edelim bakalım. O şöyle bir on üç milyona falan gelir belki. Siz de yorumlara mutlaka bütün hızlı tanıdığınız oyuncuları yardırın. Evet Ümidiler ve o büyük gün geldi çattı kardeşlerim. Ee, turnuvamızın finalinde Mallorca ile kapışacağız. Buraya kadar geldik, bölümümüzün son maçında turnuvamızı da kazanalım ve bizim için güzel bir başlangıç olsun. Kasımpaşa Mallorca'ya karşı ilk on birimiz yine bu şekilde oynayacağız. Dünya klası beş dakika. Gözlerimiz yine Tielemans'ta olacak. Durun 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 durun. Hemen bir unutmadan ee, Tielemans'ı on numara yapalım. Çünkü sonuna kadar hak ediyor. Evet, Tielemans on numara olacak. Ee, ama A D M'de ayıp olmasın. O da sekiz numara olsun. Tamam, böyle olur. Ee, bu şekilde oynayacağız kardeşlerim. Haydi bakalım. Finali de alalım. Şu kupayla başlayalım bey lige. Lige kupayla başlayalım. Haydi ümidiler. Kupa için sahadayız oğlum. Ümidi Bey dedirteceğiz. Evet ümidiler, bölümümüzün son maçında kardeşlerim. Hazırlık turnuvasında finaldeyiz. Mallorca Kasımpaşa'ya karşı yenersek lige kupayla başlıyoruz. Abi ben akşam saatini ayarlamıştım ya. Kim bunu böyle yapmış ve kupaya bakın. Evet, kazanırsak bu kupa bizim olacak kardeşlerim. bir sıfır öne geçen Alman rakibimizi iki bir yenmeyi başardık. İnşallah bu maçta yeneceğiz ve o kupayı eve götürüp ligde bu yıl çok iddialı olduğumuzu göstereceğiz. Ümidi Bey'i görüyorsunuz. Ve bu çılgın mücadele başlasın. Haydi bakalım.
Haydi gençler saldırı. Allah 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 Allah. Şampiyonluk için. Evet, Tielemans'a biz çok güveniyoruz. Oha. Verkaç yaptılar. Salamao. Hala Salamao. Salamao'nun ortası. Kalecimizle stoperimiz birbirine girdi. Koita. Bıraktı Adem. Bastı topun üzerine Adem. Oha. Ay gibi bir tekme geldi Koita. İçeriye doğru Tielemans. Kaleci Santa Maria. Kaleye kaleci dondurmayı alalım ha. Vallahi inşallah verirlerse dondurmayı alalım. Acayip eğlenceli olur. Oynadı kardeşlerim. Castro. Onun da pası şimdi Adem Büyük. Tekrar Castro. Castro aldı. Çevirdi içeriye. Korner. Tielemans. Bıraktık. Koita çevirdi. Tunay Torun ve gol! Tunay Torun'un golüyle bir sıfır öne geçiyoruz kardeşlerim. Ümit is the Babu man. The best in the world oğlum. İnanılmaz kaçırdık Tunay'ı ve Tunay'ın şutuyla bir sıfır öndeyiz. Ümit is the Babu, Babu, Ümit is the Babu, Babu, boom, Ümit is the Babu, Babu, Ümit is the Babu, Babu, boom. Tunay Torun, helal olsun adamım. on bir numaramız attı, koçum benim. Oha, Tielemans'ı inanılmaz indirdiler kardeşlerim. Ama hızlı oynayacağız. Şimdi bıraktık Koita. Castro direkten geliyor. Castro sen cenabet misin oğlum ya? Bu kaçıncı direk ya? Arkadaşlar Castro'da manyak şut var ama hep direğe çarpıyor nedense. Ona, ona ben bir şeyi öğretmem lazım. Siz anladınız. Tunay. Pası verdi Castro. Lan ileriye doğru oynasana ya. İyi çıkartmadık bari. Takım çok iyi pas yapıyor ya Tunay. Verdik pası. Tunay Torun gönderdi şimdi mükemmel bir pas Adem. Adem oynadı. Tielemans. Tekrar Adem. Adem bıraktı. Tielemans dışarıya. İnanılmaz bir kale kaçıyor kardeşlerim Tielemans. Yapma reis, kaçar mı o? Evet şimdi taç bizim kardeşlerim Ferhat Kiraz. Castro. Tekrar Ferhat. Ferhat şimdi bastı topun üzerine. İçeriye doğru gireceğiz. Ferhat'tan bir çalım daha oynadı. Tielemans üstten dışarıya. Ah Tielemans ah. Arkadaşlar şu an maç sadece bir sıfır. Aman diyeyim ha. İyi girdik araya. Damia rakip tehlikeli geliyor. Orta geldi. Uf, kimse dokunamadı yoksa yanmıştık. Şahin yeni girdin oğlum, yapıştır. Son on dakikaya giriyoruz ümitler. Şimdi pasımızı verdik. Tielemans ve direkten geliyor. Bir daha dışarıya Şahin. Kalbimi kırdın Şahin. Kalbimi kırdın Şahin.
Evet Ümitler, Tielemans vurdu direkten geldi. Şahin vurdu dışarıya. Bu vurduğumuz bu bölüm altıncı direk. Helal olsun be. Ferhat Kiraz aldı. Verdi pasını şimdi. Altıntaş çevirdi. Bir pas daha. Şahin kaleci. Ve maç bitiyor. Boom. Sezona kardeşlerim kupayla başlıyoruz. Gururlar Ümidi ailesi be. Torun'un otuz birinci dakikada attığı golle bir sıfır kazandık. üç topumuz yine direkten geldi final maçında. Ama önemli olan kazanmaktı kardeşlerim. Koçlarım benim. European International Cup winner. Oo, Ümidi Bey diyeceksiniz dedik. Ümidi Bey diyeceksiniz dedik. Ümidi Bey, Ümidi Bey, Ümidi Bey diyeceksiniz dedik. Oo, Kupa! Klasik Antrenör Ligi kupalarımıza dönüyoruz kardeşlerim. Kupa! Kupayla ana lige başlıyoruz. İşte Ümidi the Babo, the best in the world man. Oh yes. Oh yes. Kupa! Evet beyler, resmimizi de çektirelim. Evet evet, takım poz ver. Çok direğe vuruyorsunuz ama halledeceğiz onu. Evet Ümitler. Hayırlı olsun kupamız. Ve artık ligimize odaklanabiliriz. Helal olsun gençler, gurur duyuyorum sizle be. Beyler takım fena değil. Takım çok hoşuma gitti. Yani oynuyor. Birbirleriyle falan anlaşıyorlar. Bir iki üç transferlik işimiz var. Onu da yorumlara yardırın siz. Bir santrofor alacağız. Bir orta saha alacağız. Bir de kaleci dondurmayı alalım. Çok eğlenceli olur. Bizim kaleci çünkü altmış yedi overall. Ona bir teklif yapalım önce. Evet beyler, turnuvadan iki buçuk milyon aldık. Hakan Çalhanoğlu'na otuz dört milyon istiyorlar. Yürüyün gidin lan. Ee, ve Hamit Yıldırım diye birini sattım yedi yüz yetmiş beş bine. Durumumuz güzel. Haydi öncelikle bir kaleci dondurmayı alalım. Evet kardeşlerim, işte mübarek adam kaleci dondurma. Al şu adamın tatlılığına bakar mısınız? Daha on yedi yaşında kardeşlerim. Dondurma, seni on yedi yaşında takımımızda görmek istiyoruz koçum. Beyler dondurmaya teklifimizi yapalım ve bölümümüzü bitirelim. Evet kardeşlerim, mübarek adam kaleci dondurmaya teklifimizi yaptık. Ve e, sizin bakın transfer listesinde kimler var? Santroforlerde Griezmann hayatta alamayız. E, orta sahalar falan var. Dediğim gibi arkadaşlar, siz internete bakın ve yorumlara yardırın. Hızlı, ucuz oyuncular. Santrofor, orta saha. Ee, şey de yapabiliriz aslında. Fenerbahçe, Beşiktaş, Galatasaray'dan da birer oyuncu alabiliriz. Hepsini yorumlara yazın. İlk bölüm için beğeni patlaması yapın. Turnuvayı kazanarak ana lige başladık. Ee, gelecek bölüm Bakalım transfer dönemi devam edecek. Sonra Başakşehir'le oynayacağız, Rize'yle oynayacağız ve Osmanlı Spor'la oynayacağız kardeşlerim. beşte video gelecek, sekizde ikinci kanaldayız. Kendinize iyi bakın. Yorumlarınızı, transfer yorumlarını yazıp like verin. Görüşürüz man.